İkinci bayramımız memleketimizin kurtuluşudur. Her sene memleketimizin kurtuluş yıl dönümünü kutlar durur ve bayram eder. Hakikatte güzel şeylerdir bunlar. Ama ve lakin acaba şu senelerde bu muazzam kutlamayı yaparken hiç düşünüyor muyuz? Neden Antep harbe girdi? Dava neydi? Neden bu kadar şehit verdi? Evet, bardak doluydu. Düşman yurdumuza girmiş. Pis çizmeleriyle kirletmiş. Onu kovmak, atmak, ondan bu vatanı temizlemek bizim en büyük vazifemizdir. Kutsal vazifemizdir. İşte o bardağı taşıran bir damla su ki bir yabancı askerin, bir zalim elin bir namusumuza tecavüzüdür.
Bizim iffetimizi, namusumuzu, şerefimizi temsil eden o peçeye tecavüzüdür, el atmak. İşte harp böyle başladı. Bir yavru, ismi Kamil, dayanamadı, tahammül edemedi. Düşman askerinin annesinin peçesini kaldırmaya ve orada zayıflığıyla, küçüklüğüyle asaletini göstererek karşı koydu. Evet, o mümin idi. Mümin cesaretlidir, şecaatlidir, onurludur, izzeti nefislidir. Ancak bir mümin yavrusundan o beklenir. Neticede Allah'ına kavuştu. Cennetine ulaştı, şehit oldu. Durdu mu? Durmaz. Mücadele devam etti. Harp devam etti. Bunun getirdiği açlık, sefalet, zorluklar devam etti. Niçin? Zira hak yoluna, vatan uğruna, şeref için, haysiyet için, ırz ve namus için ecdat savaştı. Ve mübarek kanları, toprakları suladı. Bugün işte bunun bayramını yapıyoruz biz. Ama ne yüzle, ne hakla, ondan sonra gavur çekti gitti. Memleket düşmandan ve istilasından kurtuldu. Ama memleketin içerisinde gavurdan daha gavur ve ondan daha zalim bir zümre türedi. Bir sefer onlar başladı peçeleri yırtmaya.
Onlar başladı çarşafları yırtmaya. Onlar başladı şalvarları yırtmaya. Aziz müminler, ve bu devam etti. Şu güne kadar devam etmektedir. Ne yüzle bayram ederler, ne yüzle şehitlerin adını anarlar. Bugün yetiştirmiş olduğumuz kızlarımız dahi dini okullarda zorla başları açılmaktadır. Neyin bayramı bu? Bugün kanlarını döken o şehitler yerin altından gel, kalksalar gelseler bunların yüzlerine tükürür. Ne bayram ediyorsunuz? Alay mı ediyorsunuz? Dalga mı geçiriyorsunuz diye. Söylen bana, hangi okulda başı kapalı bir öğretmen olabilir? Hemen irtica hortladı. Hemen memlekette gericilik, yobazlık başladı. Laikliğe aykırı damgasını yer, atılır. Ey ecdat, kalk da gel, niye öldün? Niye şehit oldun? Niye kanlarını döktün? Gel, gavurdan daha gavurları var. Daha gavurdan gavurları var bu memlekette. Kanımız, İslam'ın getirdiği tesettürü, gericilik, yobazcılık addeden gavurlar var bu memlekette. Gel, gel de gör. Niye döktün o kanını? Niye aç kaldın? Niye susuz kaldın? Niye uykusuz kaldın? Niye çıplak kaldın? Madem böyle ellere düşecekti. Cihat bitmiş midir ki? Cihat bitmemiştir. O zaman da düşman vardı. O zaman da gavurlar, yabancılar vardı. Şimdi mallarla cihad etmek icap ediyor. Görüyorsunuz gazeteler. Her gün utanma yok, sıkılma yok, çarşaf çarşaf, açık açık kadınların fotoğrafları. Müslümanlık bu mu?
Bu namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz kadınların arkasından milyarlar vuran alçaklar. Bu mudur iman? Bu mudur haya? Kendimize gelelim. Ne yaptığımızı bilelim. Eğer o şehitlere saygımız varsa, hangi dava uğrunda şehit düşmüşlerse, o dava tahakkuk etmişse, devam ediyorsa, bayram haktır. Bayram tamamdır. Müslüman ülkesinde yaşayan, Müslüman ananesiyle yetişen, Kur'an'ın hükmüne hürmet eden o zavallı kızlarımız başlarını kapatıp üniversitelere yaklaştığı zaman kovuluyorlar. Onların haysiyeti yok muydu? O kadar talebelerin yanında çıkın dışarı, size okuma hakkı yok. Peki bu başlarını açanlara, bu kıçlarını açanlara, bu göğsünü açana, bu bacağını açana, bunlara okuma hakkı var. Çünkü bunlar çağdaş. Çağdaş milletler, devletler seviyesinde. Ama bu başını kapatanlar yobaz, orta çağ nizamında. Hani o cephelerde çarpışanlara kara fatmalar, Hatice nineler cephane taşıdı. Hani onlar mücahitlerin arkasında savaştı? Hani onlar
Ne diyeyim lan?
savaş edenlere hizmet etti?
O dışarıda duyuluyor ama sen
Acaba bu mülevves kalçalı kaltaklar aynı hizmeti yapabilecek midir?
Kız sesini oradan zaten duyuluyor. O telefonda zaten duyuluyor.
Aziz müminler, bunlar çok acıdır.
Zavallı yavrular üniversitelerin önünde sanki büyük bir suç işlemiş. Ne? Allah'ın emri Kur'an-ı Hakim'de tesettür emrine riayet etmiş o zavallı kızlarımız ağlayarak, sızlayarak o kadar insanların şamatası önünde, gözü önünde tekrar geri geldiği evine döner. Ona o hak tanınmaz. O kendi haline bırakılır. Ondan sonra kadın hakları, nerede kadın hakları? Nerede anayasa? Var mı anayasada illa kapanacaksın, illa açılacaksın diye bir hüküm? Yoktur. Onu açmak da suçtur, zorla kapatmak da suçtur. İkisi de aynıdır. Namaz kılmakla, oruç tutmakla İslam yerine gelmez. İslam'da en başta gelen cihattır. Eğer oruç, namaz, bunlar İslam'ın şartı ise, sütunları ise vel cihadu sinamuha, Habibimiz Muhammed Mustafa açıklamıştır. Cihat da kubbesidir diyor. Sütunları olur, fakat kubbesiz bir binada yaşanmaz. Yağmurlar, karlar yağar. Cihadı terk ettik biz. Cihat zamanı gelir canla, zamanı da gelir malla. Bizim de gazetelerimiz çıkmalı, bizim de mecmualarımız çıkmalı. İslam adına, İslam namına yazan, yazar, yazılan gazeteler, kitaplar, mecmualar satın alınmalı, desteklenmeli. Ve böyle çırpıntı mamulleri de evlere alınmamalı. Kim bu gazeteleri, dinsiz gazeteleri, hayasız gazeteleri evlerine alırsa günahkardır. Allah ondan soracaktır. Muhammed Mustafa soracaktır. Malımızla desteklemeliyiz. Bizim de filmlerimiz İslami filmler olmalı.
Halid İbni Velid gibi, Ayşe anamız gibi, Hazreti Ali gibi, Abdurrahman İbni Avf gibi, Ebu Ubeyde'til Cerrah gibi büyük zatları dinsiz, şerefsiz insanlar temsil etmemeli. Maalesef biz bunları görüyoruz. Bugün kalkıyor, film çeviriyor, Hazreti Halid'in rolüne giriyor, belki şu gün bakıyorsun bir alçak rolünde. Yakışır mı bu? Bu mu cihat? Bu mu dini filmler çevirmek? Evet. Neler çekti zavallı Antep'in? Ne zorluklar altında düşmanla harp edildi. Günlerce aç kalındı. Bombalar her tarafta patlıyor, kelleler, kulaklar, ayaklar uçuyor. Bunun için yaptı ecdadım. Kızlarımız, kadınlarımız ırzlarıyla, şerefleriyle yaşasın diye, hain ellerle bu peçeler yırtılsın diye değil. Yapılan bayramlar boşunadır. Sorarız biz yakalarından tutup. Niçin bayram yapıyorsunuz? Hani ecdadın uğruna çarpıştığı nerede kaldı başörtüleri? Neden yasak edildi? İlle de gavur gibi mi yaşamak lazım? Medeniyete ulaşan ille de namusundan, ırzından Allah'a asi olmakla mı? Böyle medeniyete Allah lanet eylesin. Böyle çağdaş seviyelere Allah lanet eylesin. Ne çağdaş seviyesi? Allah'a asi olmakla çağdaş seviyelere yükselilmez. Bugün Japonya'sı da ve diğer milletleri de dinine, ananesine sadık kalarak ilerlemiştir, yükselmiştir, kuvvetlenmiştir. İlledeki ilerlemek için eşarpımı çıkaracağız, mantomuzu mu çıkaracağız, namusumuzu feda mı edeceğiz? İlle medeniyet diye açıklık mı lazımdır? Ama onların anlayışı o kadardır. Dinden uzak, hayadan uzak, şereften uzak, alnı secdeye gelmez. İkide bir Kur'an'a hücum eder. İkide bir dine hücum eder. İkide bir hayaya hücum eder hayasız.
Aziz müminler, ne zaman bu memleketin dini töreleri tam manasıyla yaşanır, ne zaman kadınlarımız giyiminde, kuşamında İslam'a göre giyinir, kuşanır, o zaman bayram etmek hakkımız vardır. Ama bugün zavallı yavrular üniversite kapılarında terk edilip kendi kaderlerine geceleri gündüzleri üzüntü ve ağıtla geçer, bayram hakkı yoktur demek. Görüyorsunuz ne hale getirdiler memleketi. Dışarı çıkamaz oldu. Bütün açıklık her tarafı aldı. Habibimiz Muhammed Mustafa bizi uyarıyor. El aynanı tezniyan. Gözler de zina eder diyor. Neye? Açık kadına bakmaktan. Hazreti Osman radıyallahu teala meclise hitap ederken gözlerini birden tutar. Ne oldu ya Osman? Ne olacak? Zina eden gözler gördüm der. Ve gözleri rahatsız olur. Hepsi birbirine bakar. Sahabelerden birisi kalkar gelirken ben bir açık kadın gördüm. Ya Osman! Ya Resulallah! Gel de bak! Gözleri nasıl tutalım biz? Her tarafta açık saçık kadınlar. Neyle koruyalım gözlerimizi? Bu memleket bu hale mi gelmeliydi? Mantosunu atan, eşarpını atan, aynenin karşısında güzelleştiği kadar güzelleşen, kendi kendisini yatak odasına atar gibi çarşılara atan, bunların elinden ne edelim ya Resulallah? Ey ecdat, gel de bak, nesiller neye kalmış? Sen bir peçe için harp etmişsin, kan dökmüşsün, gel. Neçe peçeler gitmiş, neçe mantolar gitmiş, eşarplar gitmiş, haya gitmiş, gelin de bakın. Daha bayram ediyorlar. Ne için bayram? Allah'tan korkalım aziz müminler. El hayâ'u minel iman diyor Muhammed Mustafa. Haya imandan.
El haya huvel iman. Diğer bir hadiste hayata imanın kendisidir. Hayası olmayanın imanı olmaz. İmanı olmayanın hayası olmaz. Allah'tan korkalım. Kadınlarımızın, kızlarımızın giyim kuşamlarına dikkat edelim. Onlara İslam'ı telkin edelim. Onların kalplerine Allah korkusunu yerleştirelim. Allah'tan korksunlar. Muhammed Mustafa'dan haya etsinler. Böylece tam manasıyla hizmet etmiş oluruz. Ayetler enmiş Muhammed Mustafa'ya. Kul lil mu'minine yaguddu min ebsarihim ve yahfazu furucahum. Ya Habibim, ya Muhammed, söyle Müslüman erkeklere, mümin erkeklere, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen erkeklere, söyle gözlerini sakınsınlar harama bakmaktan, ırzlarını korusunlar. Evet, bu ayet inmiş. Ya Resulallah, söyledin, bildirdin, tebliğ ettin ama ne yapalım? Sağında açık, solunda açık, önünde açık, arkanda açık. Ne yapalım? Caddelere çıkamaz olduk. Bu mu Müslümanlık? İşte bu hale getirmeye çalıştılar. Açık gezenler, sabahlara kadar halk evinde dans edenler iyi insanlar. Ama Şek Camisi'nde, Tekke Camisi'nde Allah Allah diyenler kötü insanlar. Onlar basıldılar, ötekiler basılacağına. Dans edenler değil, içki içenler değil, kumar oynayanlar değil basılanlar. Basılanlar Allah Allah diyenler. Ey ecdat, gel de bak ne hale gelmiş. Gel de gör. Ama şu ayet-i celile bizlere hitap eder. Ümitsizlik yok. Daima ümit varız. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Evet, o kızlarımız, o kızlarımızın anneleri ve o kızlarımızı destekleyenler açlık orucuna girdiler.
Günlerle aç kaldılar, hayatlarını koydular, cihad ettiler. Bunu Allah emretmiştir, kul bunu endiremez diye. Üniversitelerin bahçelerinde günlerce, gece gündüz orada açlık grevine girerek dayattılar. Bunun manası şu: Allah'ın emri, Muhammed Mustafa'nın kavli, bunlar ilahi emirlerdir. Bir güneş gibi doğmuştur. Üflemekle ey cahiller, ey gafiller, ey zalimler, ey fasitler, ey münafıklar söndüremeyeceksiniz. Bu nur-u ilahi kıyamete kadar parlayacak ve devam edecektir. Ve bugün görüyorsunuz pırıl pırıl bir imanlı gençler camileri dolduruyor. O kızlarımız cihad ediyor, kapayacağız, açamazsınız diyorlar. Cihad ediyorlar, onları alkışlıyoruz, onları destekliyoruz, onların arkasındayız. Ve açmak isteyen elleri Allah kıracaktır. Bu dünyada cezasını göreceklerdir. Ahirette cezası daha şiddetlidir. Aziz müminler, İslam dini kıyamete kadar devam edecek. Birkaç kendi kendini bilmeyen bunun önüne çıkacak ama Allah onları tepeledecek, mücahitler halk edecektir. Ve onlar tepelenecek, mahvolacak, isimleri de kötü olarak anılacaktır. Kıyametin cezası eşeddu ve ebkadır. Bu yönden ümidi kesmiş değiliz. Memleketimizde muazzam bir gençlik yetişiyor. Ve şehit olan ecdadımızın ruhlarına sesleniyoruz. Evet, camilerimiz Allah'a çok şükür gençlerle doluyor. İmanlı bir gençlik yetişiyor. Cihad eden kızlarımız, bunlar da Allah için, Muhammed için her türlü gayretten geri kalmıyorlar. Allah cümlemizi muvaffak buyursun.
Euzu billahi.